Yaratılmış, anasından doğmuş bir bedene girmiyor. Tek ruh farklı farklı bedenlerde gözüküyor. Fakat o bedenler nasıl bir beden? Alemi misalden. Ne demek alemi misalden? Seninle görüşüyor, oturuyor, konuşuyor. Ama o bir anadan, bir babadan, onların suyundan rahimde birleşmiş, doğmuş bir beden değil. Yani bir evliya kırk bedenle göründükten sonra o göründüğü bedenlerin hepsi ne oluyor? Kayboluyor. Ondan sonra gidip öbür tarafta salata yemiyor yani. Lahana yemiyor. O sırf görünüyor, o ruhun taşıyıcılığını yapıyor, o ruhun seninle mülakatını sağlıyor. Sonra o şibh, ona şibh deniyor. Misal, alem misal. O ne oluyor? Kayboluyor. Yani o dünyada yaşayan, işte evlenen, doğan, doğuran, mükellef olan, sonra yeniden mezara giden, gömülen ayrıyetten böyle bir beden değil o. Anladınız mı farkını şimdi? Yani bir ruh çok güçlü olursa kırk yerde görünebiliyor. Ruhun da görünmesi için ruh kendi görünmesi yok. Ruhun görünme, görünürlüğü yok. Latif varlık. Melek gibi. Ruhun latif varlığı. Şimdi Cebrail aleyhisselam var mı? Var. Latif. Ama altı yüz kanadı var diyor mu hadis-i şerif? İşte altı yüz kanadı var diyor. Sonra Cebrail aleyhisselam kuş şeklinde görü geliyor mu? Güvercin suretine giriyor mu? Giriyor. Dihyetül Kelbi, sahabeden Dihyetül Kelbi diye bir adamın şeklinde sahabeye geliyor mu? Geliyor. Peki Dihyetül Kelbi aslında yine hayatta mı o zaman? Sahabe-i kiram da şaşırıyor. Harpte yolu şaşırıyorlar. Dihyetül Kelbi'yi görüyorlar. Şuradan gidin, şuradan gidin, Resulullah'a yetişin diyor. Ondan sonra bir de geliyorlar. Resulullah Efendimiz'in yanında Dihyetül Kelbi. Ya diyorlar yolda bir Dihyetül Kelbi bize göründü, bize yol gösterdi, kaybolmuştu diyorlar. E oradakiler diyorlar Dihyetül Kelbi burada hiç kaybolmadı. Şimdi bak. Şimdi Dihyetül Kelbi'nin suretine Cebrail Aleyhisselam giriyor mu? Fakat o girdiği Dihyetül Kelbi sureti sonra insanlar içinde ikinci bir Dihyetül Kelbi diye yaşıyor mu? E yok. O anda ona giriyor. Ondan çıktıktan sonra o Dihye'nin sureti, hakiki Dihyetül Kelbi sağ. Ama o suret kayboluyor. Anladın mı? Sonra istediği zaman yine onun suretine giriyor. Veya başka bir insan suretine giriyor. Melekler size gelir diyor.